Her dem kuşandığım taze umutlarla yine, yeni, yeniden. Yutkunuyorum Eylülleri, güne ve güneşe eş serinleten nefeslerle. Cerahat akıtan kıymıkları dualarla keserken tenimden, göksel ışıklar sağarak yürek çağlayanlarından, dualarla göksel ışıklar sağarak. Kaybetmediğim kaybolmaz utkularımı dolduruyorum gün görmemiş ufuklarıma. Sürgülü tunç kapılardan çıkartarak anıları, umutları, umutları zansız kuşanıyorum. Issız kelimeleri ünlüyorum dudaklarında tebessüm gazelleriyle, çoraklaşan şehirlerin sokaklarında şeytan kaçıran ıslıklarla. Eritmek için buzulları ve dağları her dem kuşandığım taze umutlarımla yine, yine, yine yeni ve yeniden dolduruyorum pak sevdaları fora edilmiş atlas yelkenlerime.